Dükkana yeni geldim, sen anlat bakayım ne oldu şimdi? Kim yaptı sana bunları Alex? He? Çok mu sıkıştırdılar seni? He kuzum? Başka? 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 Lan mı dediler sana? Başka? Başka anlat bakalım. Başka? Başka Alex? Kim ne dedi sana bakalım? Alay mı ettiler seninle? He? Müşteriler kızdı mı sana yoksa? E sen onların üstüne atlarsan onlar kızar sana Alex. He? Sen ne yaptın onlara da onlar kızdı sana? Söyle bakalım kuzum. He? Çok hiperaktifsin, onlar kızmışlardır sana. Durduğun yerde durmuyorsun mesela Alex. Dursan durduğun yerde kimse sana bir şey demez tabii ki. Tamam mı? Durduğun yerde durman lazım Alex. Ya kızarlar işte öyle. Sonra da şikayet edersin bana. Tamam mı?
Silivri 2-0 oldu.